Burada bir kere daha söylüyorum. Atanamayan öğretmenler, atama bekleyen öğretmenlerimiz, bunların bir an önce atamaları gerçekleştirirken diğer tarafta ücretli öğretmenlerimiz var. Bunlar 2500 lira civarında bir ücretle çalışıyorlar. 90 bine yakın ücretli öğretmen var. Düşünün ki bir ücretli öğretmen, dün söyledi bir arkadaşım bana, Gümüşhane'nin bir köyünde sadece o öğretmenlik yapıyor. Bir ücretli öğretmen var, başka hiç öğretmen yok. Bütün yük onun sırtında ama aldığı maaş asgari ücretin yarısı. Daha doğrusu maaş almıyor, ücret alıyor. Sosyal hakları da eksik. Yani bu konunun mutlaka çözülmesi lazım. Yani bu meslek değil, işte kadrolu öğretmen değil. Hiç önemi yok. Bir gerçek var önümüzde. Bir gerçek var. 90 bin tane ücretli öğretmen var. Ve bu ücretli öğretmenler asgari ücretin yarısı kadar ücret alıyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bir öğretmene yapılamaz bu. Bu mutlaka çözülmeli. Bu ücretler en az iki katına çıkartılmalı. Ve bunların içerisinde daha önce KPSS'den yeterli puan almış olanlar ve belli bir yıl hizmet etmiş olanlar mutlaka ama mutlaka atanmalı. Ama bu atama yapılırken de diğer atama, yani atama bekleyen öğretmenlerimizin kontenjanlarına müdahale etmeden, onların kontenjanlarını azaltmadan ayrı bir kontenjanla bunlar atanmalı. Biz bu konuda gerekli kanun teklifini de verdik. Bunun da takipçisiyiz.
Benim adım Türkiye.